Videoya başlamadan evvel küçük bir açıklama yapmak gereği duydum. Güncelleme notları çok uzun olduğu için gereksiz gördüğüm yerlere atladım ve başlayalım. Merhaba, ben Pantreme. R.E.P.O versiyon 0.2.0 müze güncellemesi geldi. Bu Repo'ya gelmiş olan ilk major update, yani büyük güncelleme diyebiliriz. Yenilikler, değişiklikler, dengelemeler ve düzeltmeler olmak üzere 4 ana başlığımız olacak ve ben de sizlere teker teker detay vermek istiyorum. Öncelikle yeniliklerden başlamak istiyorum. Belki de oyuna gelen en güzel yenilik müze haritası. Artık 3 tane haritamızdan ziyade Museum of Human Art adında bir yeni haritamız daha var. Harita gerçekten çok güzel. Bu haritada herhangi bir kapı yok değerli arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Çeşitli itemlar gerçekten çok zorlu. Özellikle büyük eşyaları taşıması, örneğin blender taşıması çok ses çıkartıyor. Trafik lambası gibi bir cihaz var. Çok fazla elinize tuttuğunuzda siz geriye falan fırlatıyor. Çok ama çok güzel bir harita. Ölüm çukurları ve tuzaklar da, ölüm çukurları da fazlasıyla var. Hiç ummadığınız yerlerde ölüm çukurları oluyor. O yüzden dikkatli olun diyelim. Bir diğer yenilik ise sunucu listesi ve rastgele eşleştirme olarak eklenmiş. Biliyorsunuz artık co-op olarak oyunu dünya üzerindeki herhangi insan veya insanlarla oynayabiliyorsunuz. Expressions dediği ise sayı tuşlarını kullanarak 5, 6, 7, 8, 9 ve 0 tuşlarını kullanarak karakterinizin oyunda hangi ifadeyle gözükmesini istediğini ayarlayabiliyorsunuz. İşte kızgın, üzgün vesaire, onları zaten şu an ekleyip sizlere göstermiş olurum. Oradan bakabilirsiniz. Region Picker ise sunucu bölgesini seçebilir ya da önceki gibi otomatik bırakabilirsin diyor. Yani atıyorum Avrupa'da yaşıyorsanız bölgeyi Avrupa'ya çekebilirsiniz. Amerika ya da Asya bölgesinde yaşıyorsanız bölgenizi o tarafa çekip daha düşük pingle oyununuzu oynayabilirsiniz. Bir de çok önemli bir diğer yenilik ise ay evreleri. Bu oyunun her 5 seviyede bir zorlaşacağı anlamına geliyor. Yani oyunun zorluk sistemi bu şekilde karşımıza çıktı. Her 5 seviyede bir oynanışınız zorlaşacaktır. Örneğin ilk 5 seviyeye kadar her şey gayet normal, eski güncelleme gibi oynayabileceksiniz. Ancak 5. seviyeden sonra ufak ufak artık zorlaştığını hissedeceksiniz. Zaten onunla ilgili de sizlere o ekranı buraya koyarım ve 3 adet ay evremiz var. Hilal ay, yarım ay ve dolun ay şeklinde olacak. Şu anda 3 adet ay evresi var. Bu daha da ileriki güncellemelerde fazlalaştırılacaktır. Zorluk artar ve overcharge gibi etkiler eklenir diyor. Overcharge 10. seviyeden itibaren aktif oluyor değerli arkadaşlar. Yaratıkları tuttuğumuzda biliyorsunuz aşırı yüklenme mekaniği geldi. Bu 10. level'dan sonra aktif oluyor. Yani 10 level'a kadar rahat bir şekilde overcharge mekaniği olmadan oyununuzu oynayabilirsiniz diyelim. Yenilik ise overcharge olarak eklenmiş. Sadece ileriki ay evrelerinde aktiftir diyor. Bu 10. level, ben size öyle izah edeyim. Bir düşmanı yakaladığında overcharge birikir. Sayaç dolduğunda geri savrulursun. Güçlü düşmanlar daha fazla overcharge üretir. Aynı zamanda birden fazla oyuncu yakalarsa overcharge büyük ölçüde azalır. Yani 2-3 kişi yakaladığınız zaman tek yakalamış olduğunuz overcharge birikimine göre 3 kişinin yakalamış olduğu overcharge birikimi daha az olacaktır.
Onu da sizlere öyle söyleyeyim. Ve tabi yeri gelmişken bunu da belirteyim. Dolunay yani full moon zorluğuna geçtiğinizde değerli arkadaşlar, yaratığı tuttuğunuz an overcharge'ınız direkt %25 birikerek başlayacaktır. Onu da söyleyeyim. O yüzden full moon yani dolunay zorluğuna geçtiyseniz yaratıkları gerekli gereksiz tutmayın. Mümkün mertebe silahlar her zaman yanınızda olsun. Shotgun özellikle biçilmiş kaftan yol, artık yeni yol arkadaşınız olacaktır. Yeni gelen birkaç silah var. Onları zaten göstereceğim sizlere birazdan. Özellikle iki silah göstereceğim. Diğerlerini deneme fırsatım olmadı hızlı bir şekilde bu videoyu çıkarmak için diyelim. Oyundan atma sistemi geldi. Lobiden ya da seviye içindeyken oyuncuları çıkarabilir, tekrar katılmanı engelleyebilirsin. Yani siz oyundayken birisi oyunu trolleyip sizinle dalga geçerse, istemediğiniz bir hareket yaparsa oyununuzdan atabilir, bir daha gelmesine engel olabilirsiniz. Artık kurmuş olduğunuz lobiye şifre koyabiliyorsunuz. Bu çok iyi olmuş. Lobide oyuncu kafalarına veya mikrofon kaydırıcısının yanındaki simgelere tıklayarak kişinin Steam profilini açabilirsin. Bu da güzel olmuş. Birlikte oynadığın oyuncular artık son oynananlar gibi bir liste eklenecekmiş. Bu da güzel. Toggle Mute ise de güzel bir yenilik olmuş. Oyun içerisindeyken B tuşuna bastığınızda otomatikman mikrofonunuz kapanacak değerli arkadaşlar. Evet, yeni yükseltmemiz Crouch Rest. Şimdi bundan bahsetmeden önce bir detay daha vereceğim. Crouch Rest çömelerek dinlenme olarak hani aslında çevirebilirim. Şimdi Crouch Rest olmadan da şöyle bir özellik geldi. Karakterimizin biliyorsunuz staminası bittiğinde çok yavaş doluyor. Crouch Rest ise bunu geliştiren bir yükseltme. Ancak Crouch Rest olmadan bile sizler atıyorum 200 staminanız var ve staminanız sıfıra dayandı. Bir yere çömelerek staminanızın hızlı dolmasını sağlayabilirsiniz. Ama Crouch Rest alarak bunu desteklerseniz çömelerek staminanız daha hızlı olacaktır. Ve şöyle bir detay daha vermek istiyorum. Crouch Rest'iniz olsun veya olmasın, çömeldiğinizde ne zaman çömelirseniz staminanız hızlı doluyor değerli arkadaşlar. Crouch Rest ise bu süreyi hızlandırıyor diyeyim. Şöyle küçük bir detay daha vereyim. Çok önemli aslında. Eğer çömelerek sabit beklerseniz daha hızlı doluyor. Örneğin ayakta yürürken 1x'e doluyorsa çömelerek yürüdüğünüzde 1.5x'e doluyor. Ama çömelerek sabit durursanız 2x'e doluyor. Onun için mümkün mertebe çömelerek sabit durmaya çalışın ki staminanız hızlı bir şekilde dolsun diyelim. Bir diğer yeni yükseltmemiz Tumble Wings. Tumble Launch'u biliyorsunuz, kendimizi ileri attığımız güzel bir geliştirme aslında. Staminamızın bittiği noktalarda bizi gerçekten yaratıklardan hızlı bir şekilde uzaklaştırıyor. Tumble Wings ise siz Tumble Launch'u devreye soktuğunuzda ileri doğru attığında kendini karakter daha yumuşak düşmesini sağlıyor. Yani böyle sanki sırtında kanat varmış gibi daha uzağa giderek daha yumuşak bir şekilde düşüyor. Bu da böyle bir yükseltme değerli arkadaşlar. Yeni gelen silahlarımız da var değerli arkadaşlar. Zaten bunların birkaçını sizlere ben bir önceki güncellemeyle ilgili yapmış olduğum beta, open beta videosunda zaten anlatmıştım ama ben bunları sizlere tabii ki yine buraya koymak isterim. Pulse Pistol geldi, Bolt Zap geldi, Photon Blaster geldi, Prod Zap geldi, Cart Cannon, Cart Laser, Pace Breach diye bir item geldi. Ve tabii ki en önemli belki de gelen Duck Bucket. Şimdi bunların içinde iki tane tabii ki çok değerli item var. Duck Bucket bunlardan bir tanesi. Bir diğeri ise Pace Breach diyeyim artık. Kendinize köprü oluşturabildiğiniz, bir yerden bir yere rahat geçmenizi sağlayan bir item ama nasıl kullandığını bilmiyorum. Çünkü kendi kafasına göre kapanıyor, kendi kafasına göre açılıyor. Ancak bunların arasında gerçekten Cart Laser'i çok ama çok beğendim. Photon Blaster da aynı şekilde, zaten ben şu an buraya Cart Laser ile ve Photon Blaster ile öldürdüğüm Heatman anlarını buraya koymak isterim. Sizler de bu silahların ne kadar güçlü olduğunu en azından görmüş olursunuz. Şöyle bir detay daha vermek istiyorum. Cart Cannon ve Cart Laser için bir adet kart olması gerekiyor. Yani aracımız var biliyorsunuz oyunda. Bu Cannon ve Laser'ı kartın içine yerleştiriyorsunuz. Bir arkadaşınız arabayı kullanırken bir arkadaşınız ise laser veya Cannon'ı kullanabilir, yaratıklara saldırabilir. Ancak şöyle bir negatiflik de var. Maalesef Cannon ve laser'ı ateş ettiğinizde yukarı aşağı yapamıyorsunuz. Sadece bu silahlar sağa ve sola paralel bir şekilde ateş ediyor. Yukarı veya aşağı namlularını çeviremiyorsunuz diyelim. Yeni batarya arayüzü. Bataryadaki her bir stok artık tek bir kullanımı gösteriyor. Aslında stoktan kastı küçük kareleri biliyorsunuz. Mesela shotgun'da 5 tane kare var ve her bir kare bir mermiyi ifade ediyor. Öyle söyleyeyim. Beyzbol sopasında aynı şekilde her bir kare bir vuruşu temsil ediyor. Yeni oyun ayarı dikey hedeflemeyi ters çevir. Yani bu biliyorsunuz mouse'u ters şekilde kullanan arkadaşlar için güzel bir yenilik olmuş. Extraction point'lerde artık geri sayım sırasında yeni bir uyarı grafiği gösteriyor ve hangi değerli eşyaların yok olma riski taşıdığını vurguluyor. Zaten buraya da sizlere elmas dolu bir arabayla yapmış olduğum teslimat sırasında o kırmızı çizgileri şu anda burada sizlere gösteriyor olacağım. Kırmızı çizginin dışına çıkmaması lazım ya da üstünde olmaması lazım hiçbir item'ın. O yüzden dikkatli olun. Kırmızı çizginin içinde olmasına özen gösterin nesnelerinizin. Üstünde kalır veya dışına çıkarsa itemlarınız kırılacaktır diyelim. Ve gelelim değişikliklere. Mikrofonla ilgili bir güncelleme gelmiş. Karakteriniz öldüğü an mikrofonun sesi kesilmeyecek. Sanırım karakteriniz öldüğü an mikrofonun sesi kesilmeyecek galiba. Yani siz öldünüz diyelim, birkaç saniyede herhalde aktif kalacak diye yorumluyorum ben şu anda. Çok da önemli değil aslında, ben co-op oynamadığım için. Spectate artık düşmanlarla çarpışmaz diyor. Spectate'i de bilmiyorum. Karakteriniz öldüyse Spectate modunda herhalde bu düşmanlara çarpan bir sıkıntıymış. Bunu yapmışlar, değiştirmişler. Bir oyuncu eşya tutuyorsa bu eşyanın değeri artık gösterilir diyor. Bununla ilgili de bir fikrim yok. Co-op oynamadığım için. Bilgi arayüzü yani UI dediğimiz User Interface, envanter arayüzüyle olan çakışmalar azaltıldı. Güzel. Seviye yükleme diyor. Bazı yükleme grafiklerinde iyileştirmeler yapıldı. Lobby daveti, Steam davet penceresini açıyor. Arkadaşlar arayüzünü değil demiş. Artık bir arkadaşı davet ettiğinizde Steam davet penceresi açılıyormuş. Okey. Hiç co-op'la işim olmadığı için bunları bilmiyorum. İşinize yarayan varsa kullanın. Bir yanlış söylemem varsa da abi burayı yanlış söyledin diye düzeltebilirsiniz. Çünkü bu çeviri olarak hani ben bunu sizlere en azından elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Sledgehammer'ın vuruş sesi güncellenmiş. Şarj istasyonu daha iyi okunabilmesi için segmenti bar şeklinde eklendi diyor. Bunu zaten bir önceki videomda söylemiştim. Rubber Duck'ı biliyorsunuz, zıplayan bir ördek var. Satıcıda olan ne anlam ne işe yaradığını bilmediğiniz, aslında düşmanların dikkatini dağıtan, onu alın haritaya atın. Mesela sağa sola fırladığında yaratıklar onun üstüne doğru koşuyor. Yaratıkları atlatmanıza olanak sağlıyor aslında kısa bir süreliğine de olsa, çünkü onun da bir şarjı var. Çok garip bir şekilde. Yani artık dükkan ve kamyon içerisinde bu oyuncak ördekler zıplamayacakmış. Onu da öyle anlatayım. Bu çok önemli bir değişiklik bana kalırsa. STR'niz ne kadar yüksek olursa elinizdeki eşya o kadar çok titriyordu. Örneğin bir shotgun aldığımda ben elime 20-30 STR ile çok sağa sola titriyordu böyle ve namluyu sağa sola titrettiği için nokta atış yapamıyordum. Bunu düzeltmişler. Yüksek STR silahı daha sabit ya da aşırı hassas hale getirmez diyor. Yani buradaki kastı işte yüksek STR'niz varsa silahınız normal bir şekilde duracaktır manası taşıyor. Menzilli silahlar kamyon içerisinde yanlışlıkla ateş almaz diyor. Güzel. Silahların bazı sesleri güncellenmiş. Haritada diğer oyuncuların harita sesleri azaltılmış. Upscream'in doku detayları artırılmış. Enemy Truck ışıklar artık gölgeler oluşturur ve duvarlardan geçemez diyor. O en sevmediğim kurbağa olan şefin ölüm efektleri ve sesleri varmış artık. İşte bakın artık yüksek STR ile yaşanan titremeler azaltıldı. Silahlar daha iyi kontrol ediliyor. Az önce bundan bahsetmiştim. Çok iyi. Dönme hareketi artık ses içeriyor. Evet. Bir item'ı elimize tuttuğumuzda sağ klikle çevirdiğimizde böyle güzel bir ses efekti eklenmiş. Onu da deneyebilirsiniz. Kamyonla ilgili bir güncelleme var. El feneri artık daha iyi gölge temas sağlıyormuş. Evet, ölüm çukurlarından kurtulan nesneler artık efekt gösteriliyor. Bu da önemli bir aslında güncelleme arkadaşlar. Mesela Dolunay zorluğunda, yani full zorlukta şu anki oyunun güncellemesine göre oyunun en zor modunda Heatman'ı ölüm çukuruna attığınızda ölüm çukuru Heatman'ı geri fırlatıyor. Yani artık ölüm çukurları yaratıklara tek atmayacak. Onu söyleyeyim size. Oyunu zorlaştıkça tabii ki bu oluyor. Örneğin ilk 5-10 seviyede falan tek atabilir ama 15. seviyeden itibaren zaten bununla ilgili çekmiş olduğum 15. level videosunda bunu göreceksinizdir. Heatman'ı geri fırlatıyor. Heatman'ı iki kere attığımda Heatman ölüyor. Hatta Heatman'ı ilk attığımda yukarı fırlatırken etrafında bir efekt oluşuyor Heatman'ın. Aynı şekilde ikinci attığımda da Heatman öldüğünde onun düşen orbu, o yuvarlak biliyorsunuz orb'da da efekt oluyor. Yani öyle söyleyeyim size. Bana çok gelen bir soru vardı. Biliyorsunuz bu kilitli dolaplar ve mobilyalar vardı. Bunlar artık tahta ile değiştirilmiş. Artık kilit yok değerli arkadaşlar. Heatman Manor ve Mechanic Station'daki buzdolapları da doku olarak iyileştirme almış diyelim ve dengelemelere geçelim. Bu sabit dururken olarak siz algılamayın bunu. Çömelirken staminanız daha hızlı dolar artık. Bunu zaten söylemiştim. 10. seviyenin ötesinde zorluk mekaniği de geldi dediğim gibi. Evet, kamyonla ilgili bir diğer güzel güncelleme ise artık kamyon 50 can verecek değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz 25 can veriyordu önceden. Başlangıçta 50 sağlık verir. Bu tabii ki ay evrelerinde 35 ve 25 olarak düşecek. Onu da söyleyeyim size. Gizlenme ile ilgili bir notumuz var burada. Artık düşmanlar seni duymadan biraz daha fazla konuşabilirsin. Tüm düşmanlar çok yakında ses çıkaran oyunculara saldırır. Yani bu da tabii ki bu üstteki açıklamayı doğruluyor arkadaşlar. Düşmandan uzaksanız biraz daha fazla konuşabilirsin diyor. Ama düşmanlar çok yakında ise ses çıkaran oyuncuya direkt saldırır diyor. Bazı düşmanlar sersemletildiğinde daha ağır olur diyor. Örneğin Heatman sersemlediğinde çok ağır oluyor diye gördüm dün. Düşman orblarının sınırı 10'du. Bu sınırı kaldırmışlar. Sanırım 10'dan fazla orb artık düşüyor. Düşmanlar birden fazla oyuncu tarafından tutulduğunda daha yavaş kurtulur diyor. Daha yani kurtulması daha zordur diyor. 3 kişi tutuyorsa mesela çok rahat kurtulamıyor arkadaşlar. Öyle yorumlayalım. Siz 4 tane cüceyi aynı anda öldürürseniz mesela tekrar yanınıza gelme ihtimalleri yok. Ama sizler 2 tanesini öldürüp 2 tanesi peşinize dolaşırsa o diğer 2 tanesi tekrar spawn olduğunda sizin peşinizden koşan 2 tane cücenin peşine takılacaktır. Yani onlar birbirinin yerlerini biliyorlar. Bundan kurtulmak için dördünü aynı anda öldürün. Cücelerin ya da kuru kafaların üçünü aynı anda öldürün diyelim. Evet, artık Huntsman kendi kendine mırıldanıyor. Hidden ile ilgili birini yakaladıktan sonra kaçar ve sahneden çıkar diyor. Maksimum tutma süresi kısaltıldı. Hareket sesleri artık daha kolay durulur diyor. Sersemledikten sonra ayrılır. Oyuncunun kontrolü daha erken geri gelir. Truch biliyorsunuz bu oyundaki en yüksek canlı kırmızı devimizin Look Under diye bir özelliği var. Saldırısı var. Siz masa altına saklandığınızda o da masanın altına eğilip size gözüyle saldırıyordu. Bunun hasarı sanıyorum 50 idi. Bu daha fazla olmuş. Belki 60, belki 70, belki de 100 hasar veriyor. O yüzden dikkatli olun. Truch'a çok bulaşmayın. Evet, Upscream ile ilgili çok ama çok güzel bir dengeleme yapmışlar. Biliyorsunuz Upscream ard arda size saldırıyordu. Ayağa kalkmanız neredeyse imkansız da sizi yakalıyor yani. Şimdi ard arda saldırma olasılığı daha düşük diyor ve saldırdığında oyuncu kontrole daha erken sağlar diyor. Bu da güzel olmuş. Bowtie artık daha fazla sağlığa sahip. Bowtie'in canı 100'dü. Bu da sanırım 200 veya 250 oldu. Şarj istasyonu daha kullanışlı olması adına 10 kristal tutuyormuş. Yani şarj istasyonuna 10 tane kristal takabilirsiniz. Tam da onunla ilgili bir şey söyleyecekken mağaza fiyatları ile ilgili bölüme geldik. Artık mağaza fiyatlarındaki bütün eşyaların değerleri, fiyatları düşürülmüş. Arkadaşlar örneğin kristalin tanesi artık 10K vesaire. 15. seviyede benim gördüğüm fiyat oydu. Kristal çünkü artık çok lazım bize. Şimdi tabii ki bunun co-op olarak bir avantajı da var. Mağaza fiyatları ekipteki oyuncu sayısına göre indirim alır. Ne kadar çok fazlaysa oyuncu sayısı o kadar indirim geliyor. Aynı şekilde can paketleri de indirim alıyormuş oyuncu sayısına göre. Fiyatlar artık sonsuza dek artmaz diyor. Demek ki bir yerde sabit kalacak. Kristaller de aynı şekilde artık sonsuza dek artmaz diyor. O da sabit kalacakmış. Recharge Drone'un fiyatı Feeder Drone ile eşitlenmiş. Zero Gravity Orb ise içeride oyuncular varken fazla enerji tüketmez. Yarıçap %50 artırılmış bu arada. Okey. Roll Drone oyuncular üzerindeki etkisi biraz daha güçlü. O yüzden Roll Drone'u çok fazla <laughs> üstünüze kullanmayın. Tüm mağaza fiyatları silahlar ile ilgili gerçekten muazzam bir silahlar ile ilgili güzel bir dengeleme olmuş. Bu mesela tüm mağaza fiyatları düşürüldü diyor. Silahların fiyatları artık daha uygun. Yakın dövüş silahları artık oyuncuya sabit mesafede kalmak zorunda değil. Sağlanması kolaylaştı. Daha dayanıklı. 2 veya daha fazla oyuncu tutmadıkça sahibine zarar vermez diyor. Güzel. Artık yani yakın dövüş silahları bize zarar vermiyor tutan kişiye. Menzil silahlar isabet oranı iyileştirildi. Güzel. Gun dediğimiz küçük tabancanın hasarı 80 olmuş artık. Ve orta seviyedeki düşmanları da sersemletiyormuş. Sanırım bu tier 2 düşmanlar oluyor. Geri tepme ve sersemletme süresi artırıldı. Artık 15 mermi alabiliyormuş. Bu da muazzam bir miktar olmuş. 15 mermi çok iyi. Bakın görüyorsunuz değil mi? Mümkün mertebe silahları kullanmamıza teşvik ediyorlar bizi arkadaşlar. Shotgun artık 5 mermi alıyor. Bunu 15. level'da denedim ve full 15. bölümde shotgun kullandım. İnanılmaz bir silah, inanılmaz bir hasar veriyor, öyle söyleyeyim size. Tranq Gun artık 8 mermi alıyormuş. Sersemletme süresi 16 saniyeden 18'e çıktı. İşte burada uzun etki süresinden kasıtları buymuş demek ki. Değerli nesne arayan tracker'ımızın da maliyeti önemli ölçüde azaltılmış. Extraction Tracker da aynı şekilde önemli ölçüde azaltılmış. Maliyetten kast sanırım onun bir şarjı mı var artık bilmiyorum. Ya şarjı artık çok uzun gidiyor ya da fiyatı düşürülmüş diye yorumluyorum şu an. Shockwave Grenade maliyeti azaltıldı. Stun Grenade maliyeti azaltıldı. Bunların sanırım fiyatları düştü diye düşünüyorum. Frying Pan biliyorsunuz tava daha fazla hasar veriyormuş artık. Çok iyi. Wind Up Frog, bu zıplayan kurbanın değeri artmış.
Propane Tank hasar verirken düşmanları dondurmaz. Evet, hasar verirken biliyorsunuz böyle düşmanları kilitliyordu. Onu ah be, onları niye düzelttiniz ya? O çok iyiydi. Ben çok eğleniyordum onunla. Animal Crate biliyorsunuz bu animal kutusu sağa sola devrildiğinde ses çıkartıp düşmanları kendi üstüne çekiyordu. Artık ilk temastan veya çarpışmadan sonra etkinleşir diyor. Yani siz ona dokunmadıkça herhangi bir şekilde etkinleşmeyecekmiş. Bu da güzel olmuş. Şimdi düzeltmelere geçelim. Kayıt dosyaları ile ilgili bir güncelleme gelmiş. Save sisteminde bir bozukluk varsa bozuk kayıtları artık tek tıkla menüden silebiliyorsunuz. Lobi katılımı eski bir lobiden yeniye geçerken tüm oyuncuların sonsuz yükleme ekranında takılmasına neden olan hata giderilmiş. Nadir görülen ve bazı odalarda hem kapı hem de engelli kapının aynı anda doğmasına engel olan hata potansiyel olarak düzeltildi. Mağaza tam açılmadan düğmeye basıldığında extraction'ı kilitleyen bir hata giderilmiş. Arena biliyorsunuz öldükten sonra düştüğümüz yer. Üstten görünüm artık düzgün çalışıyor ve daha erken sonlanıyor. Bunlar çok önemli değil aslında. Nesnelerle gölgeler arasındaki aşırı boşluk düzeltildi. Dönme hareketi artık oyuncunun STR değerine doğru şekilde hesaba katıyor. Aynen. Bakın şu da çok önemli bir düzeltme olmuş. Artık STR'niz ne kadar yüksekse bir item'ı sol klik ile tutup sağ klik ile çok daha hızlı ve rahat çevirebileceksiniz. Yani o da STR'nize bağlı. Bu da çok hoşuma gitti. Bu da çok önemli bir düzeltme diye düşünüyorum. Seviyenin başında düşmanların kamyona çok yakın doğmasına neden olan bir nadir hata düzeltilmiş. Yani sizler oyuna girdiğinizde kamyona yakın bir şekilde düşman spawn olmayacak. Ama bu Shadow Child için geçerli değil biliyorsunuz, kendisi Enderman gibidir. Blink atıyor, ışınlanan bir yaratık. Yani o yüzden Shadow Child'ı katmayın. Az önce ben bir test yaparken <laughs> kamyonun içine spawn oldu oyuna girer girmez. Ve evet, işte benim beklemiş olduğum düzeltmelerden bir tanesi Rob'un bazen ölmemesine neden olan ve nadir görünmezlik hata vardı biliyorsunuz. Bu düzeltildi. Ölüm çukurlarına attığımızda hatta ölmüyordu. Tekrar yukarı çıkıyordu yüzsüz köpek. Artık Rob herhangi bir şekilde ölümsüz ve görünmez olamayacak. Rugrat'ı biliyorsunuz, bu küçük bebek tek dişli nesneleri bize alıp fırlatan bir vatandaş. Bunu da geçiyorum, çok önemli değil. Evet, Peeper'ı biliyorsunuz. Tavanlara yapışan o göz, bizi hipnoz eden. Bu vatandaş öldüğünde orb düşmüyormuş daha önceden ve artık bu düşüyormuş. Bu hatayı düzeltmişler. Artık bundan sonra Peeper'ların da içinden geçeceğiz. İşte beklemiş olduğum bir diğer düzeltme ise Huntsman son extraction'dan sonra rastgele atış etmesine neden olan hata düzeltildi. İnce duvarlardan ve zeminlerden vurmasına neden olan hata giderildi. Yani anlayacağınız extraction pointleri bitirdiğinizde kamyona dönerken aşırı hassaslaşan Huntsman'in o aşırı hassaslığını düzeltmişler. Bu da çok güzel bir düzeltme olmuş. Arkadaşlar bu bakın çok önemli. Küçük Duck biliyorsunuz küçük olmasına rağmen tam bir baş belası. Ördeği biliyorsunuz hasar aldığında ondan ne kadar çok kaçarsak kaçalım bize saldırıyordu, bize doğru geliyordu, yerimizi biliyordu. Şimdi o mesafe ayarlanmış. Onu sizlere öyle anlatayım. Artık uzak mesafedeyse bize saldırmıyor. Duck'a hasar verin, kaçın, uzaklaşın. Uzaklaştığınız zaman saldırıya geçmiyor. Böyle vurkaç yaparak Duck'ı öldürebilirsiniz artık. Öyle söyleyeyim. Spewer biliyorsunuz bu Uçan bir şey var, suratsız bir nalet var, yüzümüze yapışıyor. Bununla ilgili bir düzeltme gelmiş. Kaybolma animasyonu falan geçelim. Bowtie ile ilgili bir düzeltme var. Duvarların arkasından bize hasar verip bizi uçurabiliyordu. Onu düzeltmişler. 3 tane teslimat noktası düzeltmesi var. Bu ilkini anlamadım ancak ikincisi bizim için çok kıymetli. Biliyorsunuz uyarı aşamasında eklenen değerli eşyaları final extraction sırasında saymıyordu değerini arkadaşlar. Onu artık düzeltmişler. Yani son saniye 3, 2, 1 diye saydığında koyduğunuz nesneleri eklemiyordu. Hesaba katmıyordu. Artık onları da hesaba katacak. Yani son saniyede ekleme yapabilirsiniz. Oyuncular teslimat noktasının dışında çok yakında bulunduklarında onların öldürülmesine neden olan bir hatayı düzeltmişler. Şarj istasyonuyla ilgili kristal yükünü ayarlamışlar. Bu sanırım sonsuz işte enerji, sonsuz işte şarj yapmaya çalışan vatandaşlar için kapak olacaktır. <laughs> Bazı menülerde ESC tuşunu desteklememiş sorun düzeltildi. ESC artık çalışıyor. Evet. Birden fazla oyuncunun aynı ismi taşıması durumunda oluşan hatalar düzeltilmiş. Nesnelere zıplandığında oyuncuya hasar veren bir sorun düzeltilmiş. Kullanmış olduğumuz kartın ölümcül kutular tarafından yok edilmesine neden olan bir hata düzeltilmiş. Pocket kart da aynı şekilde. Envanter eklendiğinde içindeki eşyaların havada kalmasına neden olan bir hata düzeltildi. Buz testeresi tetiklendiğinde düşmanların çok hızlı yeniden doğmasına neden olan bir hata düzeltilmiş. Kedilerim şu anda fight atıyorlar. Animal Box ile ilgili bir düzeltme var. Etkileşim olmadan tetiklenmesine sebep olan bir hatayı düzeltmişler. Güvenlik ile ilgili bir düzenleme yapılmış. Çok sayıda hacker kaynaklı açık kapatıldı. Headman Manor'da üstüne çömelmiş olduğunuz bazı halılar sizi gizliyormuş. Onu düzeltmişler. Allah Allah, bu oyuncular neleri bulmuş ya. <laughs> Ve son olarak büyücü okulu ile ilgili bir sorun da düzeltilmiş. Ben tabii ki bunların hiçbirine denk gelmediğim için bilemiyorum. Bu arada Büyücü Akademisi'ndeki bazı odaların farklı olduğunu göreceksiniz. Ve son olarak şunu da söylemek istiyorum. Oyun zorlaştıkça harita büyüyecek. Ekstra odalar eklenecektir. Onu da sizlere böyle aktarmak isterim değerli arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Artık oyunu daha verimli ve daha efektif oynayabileceğimizi düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Pantreme. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Hem de iki tane Headman. Öyle adamın annesiyle karşı karşıya yerlerce gel. Var mı başka? Poposu kaşınan. <laughs>